Merhaba canlarım ve cananlarım. Bir föş ve para analiz yayınına daha hoş geldiniz. Bugün orta vadeli programı konuşacağız. Orta vadeli program şöyle bir doküman. Orta vadeli program, hükümetin iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört yılları arasında makroekonomik olarak neleri gerçekleştirmeyi başarmak istediğini anlatır. Yani burada görüyorsunuz zaten büyüme, istihdam, fiyat istikrarı, yani enflasyon, ödemeler dengesi, finansal istikrar, kamu maliyesi gibi çeşitli başlıklara ayrılmış. Ee, bunların her biri için ilk önce bu yıl ne olduğu, niye buraya geldiğimiz anlatılır. Hemen arkasından iki bin yirmi, ya bu sene içinde veriliyor hedeflerle zaten iki bin yirminin sonuna geldiğimizde orada pek geldiğimiz için orada pek büyük bir tartışma yok. Sonra iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört, e, makroekonomik hedefleri veriliyor. Bir dakika, yanlış yapmayayım, iki bin yirmi üç de olabilir çünkü bu. E yok, iki bin yirmi dört veriliyor. Tamam, haklıyım. Ee, sevgili arkadaşlar, bir dakika burada videoya geçelim. Sevgili arkadaşlar, ayrıca her hedefin altına bu hedefi gerçekleştirmek için yapılacak olan işler, yani aksiyonlar yazılır. Orta vadeli program, Türkiye'de hükümetin halka verdiği, iş dünyasına, yatırımcılara verdiği bir taahhüt olmalı. Ve üç yıl boyunca hükümet başarı ölçütü olarak bu hedeflere varıp varmadığını, e, kullanmalı. Biz de bu dokümana güvenerek kendi iş planlarımızı, bireysel kariyerimizi, e, yabancı yatırımcıysak eğer Türkiye'ye ne kadar yatırım yapacağımızı bu orta vadeli programa göre belirlemeliyiz. Ama maalesef böyle olmuyor. Bugün size orta vadeli programın niye anlamını kaybettiğini, hedeflerin nasıl birbiriyle tutarsız olduğunu ve ekonomistlerin, yani güvendiğim, tarafsız olduğunu düşündüğüm ekonomistlerin görüşlerini yansıtacağım. Bakalım kapağımıza ne yapıyoruz? Çok güzel kapak yaptım size. Orta vadeli program ekonominin son şansıydı arkadaşlar. Çünkü orta vadeli program ekonomiye güven verecek bir gerçekçilikte yapılabilir. Ve vatandaşlarımız ve iş dünyası, ha evet demek ki şu ana kadar yapılan hatalar düzeltilecek, enflasyonla mücadele edilecek, büyüme hızlandırılacak, cari açık hep düşük tutulacak diye inanabilirdi. Size daha önce de anlatmış olabilirim. Ekonomi politikalarının da, Merkez Bankası politikalarının da sonuç vermesi için ekonomik aktörlerin bu kurumlara güvenmesi gerekir. Eğer halk T C M B'ye güveniyorsa, T C M B enflasyon düşecek kardeşim dediğinde zaten fiyat ve ücretlerini T C M B'nin hedeflerine göre ayarlar ve dolayısıyla enflasyonu düşürmek çok kolay olur. Orta vadeli program için de aynı şey geçerli. Eğer buradaki hedefler tutarlı olsaydı, bu konudaki kanaat önderleri yani ekonomistler tarafından ciddiye alınıp gerçekçi bulunsaydı, Türkiye ekonomisinde bir dönüm noktası başlayabilirdi. Ama maalesef bu fırsatı kaçırdık. Size bu videoyu daha iyi anlayabilmeniz için bir şey göstermek istiyorum. Türkiye'de güvensizliğin ne boyuta geldiğini görmenizi istiyorum. Ve bu yüzden de halkımızın hiçbir şekilde bu hedeflere inanmadığını ve bu hedeflere göre yatırım, tasarruf ve hatta istihdam alma kararları almadığını söylüyorum. Sevgili arkadaşlar, biraz sonra göstereceğim grafik Aksoy anket şirketinden yapılmış ve sorulan soru şu. Türkiye İstatistik Kurumu tarafından açıklanan ikinci çeyrek milli gelir verilerine güveniyor musunuz? Biliyorsunuz ikinci çeyrekte milli gelir yıldan yıla yüzde yirmi bir nokta yedi artmıştı. Evet arkadaşlar, Türkiye genelinde yüzde elli bir nokta sekiz büyümenin TÜİK'in açıkladığından daha düşük olduğunu söylüyor. Ee, küçülmüş olduğunu söylüyor. yüzde on dokuz nokta sekiz de büyüme TÜİK'in açıkladığından daha düşüktür diyor. Orada soldaki üçüncü gri bar ve sağdaki yeşil barda TÜİK'in açıklamalarına inananlar. Bunların toplamının yüzde otuz civarında olduğunu görürsünüz. Tabii bu çok ciddi bir sorun teşkil ediyor sevgili arkadaşlar. Bir, halkın yüzde yetmiş demek ki büyümeyi hissetmemiş, e, büyümeye inanmamış. Bu iş dünyası için de çok önemli. Siz ekonominin çok hızlı büyüyeceğini, hedefler doğrultusunda büyüyeceğine inanıyorsanız ona göre iş gücünüzü arttırırsınız. Ona göre e, fabrika kurarsınız veyahut da üretim planlaması yaparsınız ve en önemlisi içeride ve dışarıda nihai müşteriye teklif edeceğiniz fiyatları da orta vadeli programdaki enflasyona göre ayarlarsınız. Tabii eğer orta vadeli program genel geçer bir doküman, dostlar alışverişte görsün diye yazılmışsa veyahut da halk tarafından böyle bir algı varsa bunların hiçbiri olmaz. Herkes kendi planını kendi araştırmasına göre yapar. Ve o zaman da tabii Türkiye ekonomisinde inişli çıkışlı, e, pürüzlü bir büyüme manzarası karşımıza çıkar. Şimdi orta vadeli programın niye ekonomistler tarafından pek ciddiye alınmadığını anlamak için ilk önce hedeflere bakalım.
Bunu çok sevgili üstadım, değerli ekonomist e, Uğur Gürses'in Orta Vadeli Programın or- Örtülü Varsayımı adlı makalesinden kopyaladım. Bize önemli olanları söyleyeyim. Yıllık büyüme iki bin yirmi iki iki bin yirmi dört döneminde yüzde beş ila beş buçuk civarında, e, büyüyecek. E, kişi başı milli gelirimiz iki bin yirmi birde dokuz bin sekiz yüz seksen dört dolardan iki bin yirmi dörtte on bir bin dört yüz kırk beş dolara çıkacak. Enflasyon konusunda müjde var. iki bin yirmi birde on altı nokta iki olan olacak enflasyon, iki bin, özür dilerim, iki bin yirmi birde on altı nokta iki olacak olan enflasyon iki bin yirmide, iki bin yirmi ikide tek haneye düşüyor ve programın nihayetlendiği tarih olan, e, iki bin yirmi dört yılında da yüzde yedi nokta altıya düşüyor. Cari açığın milli gelir oranına bakıyoruz. Çünkü rakamlardan çok bu önemli. Aa, fevkalade bir şey. Türkiye ekonomisi büyürken, oldukça hızlı büyürken ve c-, enflasyon da azaltırken aynı zamanda cari açığını da azaltıyor. Tabii bütün bunları nasıl gerçekleştireceğiz? Daha önce tarihimizde böyle bir şeyi becerememişiz. Bunları söyleyen de ben değilim. Dediğim gibi güvendiğim ekonomistlerden alıntılar yaptım. Bunları size sırayla, e, takdim edeceğim. Şunu da söyleyeyim. Tabii ki orta vadeli programı beğenen ekonomistler de var. Ben şahsen onların fikirlerine katılmıyorum. Ama size karşı dost ve samimi ve gel-, ve tarafsız olmak zorundayım. Arzu eden onların da fikirlerini Yeni Şafak'ta, Sabah'ta, işte Akşam gibi ve Hürriyet gibi gazetelerde okuyabilir. Ama benim burada seçtiğim isimlerin hepinizin eğer ekonomiyle ilgileniyorsanız takip ettiğini düşündüğüm isimler olduğunu göreceksiniz. Mesela ilki çok sevgili dostum, çok takdir ettiğim bir ekonomist olan Karar yazarı İbrahim Kahveci'den. İbrahim Kahveci bize sevgili arkadaşlar O V P'nin geçmişini veriyor. Ben de hatırlatayım. O V P I M F standby'ı döneminde yapılmıştı ve Sayın Ali Babacan tarafından da titizlikle takip edildi. Ondan sonra değeri kaçtı. Bakın çok basit bir örnek vereyim. Niye insanların O V P'ye inanmadığı için? Çünkü geçmişteki tecrübelerde O V P'nin hiçbir zaman gerçekleşmediğini görmüşler. Örneğin geçen yıl açıklanan O V P'de iki bin yirmi üç geliri sekiz yüz yetmiş beş milyar dolar tahmin edilmişti. Ama iki bin on dokuz yılında yayınlanan on birinci Kalkınma Programı'nda iki bin yirmi üç geliri bir nokta seksen trilyon dolar olarak açıklanmıştı.
Görüyorsunuz ve burada devam ediyor. A K P'nin vizyonu vardı biliyorsunuz, iki bin yirmi üç vizyonu. Orada iki trilyon milli gelirden bahsediliyordu. Artık bahsedilmiyor. Kişi başına yirmi beş bin dolara erişeceğimiz söyleniyordu. Bakalım hedeflere bir kez daha. O yirmi beş bin dolarda iki bin yirmi dört sonunda ee, kişi başı milli gelir on bir bin dört yüz altmış beş dolara inmiş. Size hatırlatayım sevgili arkadaşlar, e, biz iki bin on üç yılında ortalama gelirimiz on iki bin beş yüz dolardı. Takribi olarak. Küsuratı var. Ve bir kez daha göstereyim. Yeni programa göre biz iki bin yirmi dört sonunda on bir bin dört yüz altmış beş dolara erişiyoruz. Bunun ne kadar ciddi bir fakirleşme olduğunu, aslında yerimizde saydığını, mehter takım bile gibi bile değil. Yerimizde sayıyoruz, geriye gidiyoruz. Ve iki bin yirmi dörtte de iki bin on üçte eriştiğimiz kişisel refaha erişemeyeceğiz. Mustafa Durmuş, e, Karar Gazetesi'nde çok takdir ettiğim kıymetli bir akademisyen ve aynı zamanda yazar. O <laughs> biraz sert konuşmuş. Orta vadeli programa ortaya vasat propaganda belgesi demiş. Ve burada çok önemli bir şeye e, değiniyor. İş tutarlılıktan yoksun, bilimsel öngörü ve hesaplamalara göre hazırlanmış bir ulusal kalkınma planına dayanmayan, bakın bu cümlenin altını çiziyorum. Orta vadeli programda enflasyonu düşüreceğiz, onu düşürmek için de şunu yapacağız, bunu yapacağız demek yeterli olmaz. Bunların arkasında beş yıllık bir kalkınma programı ve somut icraat programı olması gerekir. Bunlar böyle bir şey yok bizimkilerde. Ee, bu, bu, bu programın bu şekilde eleştirilmesi sadece siyasetten değil, teknik olarak da haksız görülmüyor. Ayrıca çok önemli bir noktaya daha değinmiş. Ee, O V P hazırlanırken kimseye danışılmıyor. O V P mecliste tartışılmıyor bile. Yazılıyor, işte budur deniliyor. Hadi bakalım herkes işine baksın şeklinde olaylar bitiyor. Devam edelim eleştirilerle. Fatih Özatay, biliyorsunuz eski Merkez Bankası'nın üst düzey yöneticilerinden biri. O da Dünya Gazetesi'ndeki yazısında bakalım ne demiş. <coughs> Özür dilerim. Çok önemli bir noktaya değinmiş. Yeni O V P'de potansiyelimizin üzerinde bir büyüme öngörülüyor. Bunun detaylarını başlığı budur makalesini Dünya Gazetesi'nde bulabilirsiniz. Ee, mesele şu. Türkiye ekonomisi yeni orta vadeli programa göre son yirmi yıllık ortalamasının çok daha üstünde büyüyecek. Ve bunun nasıl büyüyeceğini de artmış, anlatmış. E, tüketim harcamaları yatırım harcamalarından daha düşük olacak ve net ihracat büyümeye olumlu katkı vermeye devam edecek. Yani dış ticaret açığımız yerini dış ticaret fazlasına çevirecek. Uğur Gürses'e de bir değinelim. Ondan sonra analize geçeriz.
Uğur Gürses de biraz esprili bir şeyle e, orta vadeli programın asıl hedefinin siyaset olduğunu ima etmiş. Çünkü biliyorsunuz Sayın Başkanımız Erdoğan yakında bir trilyon dolarlık ekonomimiz olacak diyordu. Bürokratlar da buna göre rötuş yapmışlar ve iki bin yirmi dört sonunda milli gelir bir trilyon iki milyar dolara çıkıyor. Yani bir şekilde Sayın Erdoğan'ın e, seçim konuşmalarına veyahut da siyasi propagandasına yardımcı olacak, yardakçılık edecek bir doküman hazırlanmış. Evet sevgili arkadaşlar, orta vadeli programı birçok yönden eleştirebiliriz. En önemlisi Sayın Mehmet Durmuş'un söylediği gibi bunun arkasında bir icraat planı yok. Bakın bu O V P geçen hafta yayınlandı. Fiyat istikrarına erişme konusunda yirmi tane madde var. Yani enflasyonu düşürmek için bir sürü şey yapılacak. Ama bunların hiçbiri yapılmıyor. Ne yapılıyor? Yeniden süpermarket bas-, baskınları başladı. Daha önce de bu konuda video çektim. Rekabet teorisini bilen herkes Türkiye'de süpermarketlerin fahiş fiyat şarj edemeyeceğini bilir. Neden? Çünkü o süpermarketteki fiyatı yüksek bulursanız yandaki küçük markete gidersiniz. O da olmazsa bakkala gidersiniz. O da bütçenize uymazsa manava gidersiniz. Veyahut da tezgahta mal satana gidersiniz. Eğer bunların hepsinde fiyat yüksekse o zaman sorun tekelcilik, fiyat rekabetinin eksik olması değil, gıda temini ve tedarik zincirindeki sorunlardan kaynaklanıyor. Siz süpermarketlere baskın yaparak zorla fiyatları indirdiğinizde ne oluyor? E onlar da tabii tedarikçilerini daha geç ödüyorlar. Tedarikçiler de gidip tarlada çiftçiden aldığı hasata ya da ürüne daha az para ödüyor. Veyahut da ödemeyi geciktiriyor. E sonunda da Türkiye'de çiftçi kalmıyor. Böyle bir sorunla boğuşuyoruz. Hükümet maalesef orta vadeli programı hiçbir şekilde gerçekleşmeye, gerçekleştirmeye niyetli değil. Zaten Sayın Profesör Ahmet Davutoğlu döneminde yapılan işte o bin bir vaatli yapısal değişim e, programından beri hemen hemen aynı şeyler yazılıyor orta vadeli programa. Bu da onun içeriğini boşaltıyor ve halk tarafından ciddiye alınmasını engelliyor. Bence Türkiye'nin sorunlarını, ekonomik sorunlarını çözmek için muhakkak yapısal reformlardan başlamalı ama bunu başka bir bölümde anlatacağım. Ben size şimdi asıl tutarsızlıkları anlatmak istiyorum. Bunun için de hedef tablosuna geri dönüyorum. Şimdi arkadaşlar, Türkiye üç yıl arka arkaya reel olarak yüzde beş veya üstünde büyüyebilir mi? Hayır, büyüyemez. Sebebi de şu. I M F'nin, International Institute of Finance'in tahminlerine göre Türkiye'nin potansiyel büyüme oranı, yani enflasyon ve aşırı cari açık üretmeyen büyüme oranı yüzde üç buçuk ile dört arasında bir yerde. Şimdi bir ekonomi bir yıl bu optimal büyüme hızının üstüne çıkabilir. Çünkü ekonomide atıl kapasite vardır. Ee, biraz zorlarsınız. Faizleri düşürür, bütçe harcamalarını arttırır, ekonomiyi büyütürsünüz. Ama ikinci yıldan itibaren bunu beceremezsiniz. Çünkü karşınıza ekonomik darboğazlar çıkar. Yani Türkiye'nin üretim kapasitesi e, milli gelire denk değildir. Daha fazla para büyümeyen malı kovalar, sonuç olarak enflasyon ortaya çıkar. Veyahut da Türk milletinin ve iş dünyasının talep ettiği mal ve hizmetleri yurt dışından getirirsiniz. O zaman da cari açık ortaya çıkar. Ama bakın burada çok enteresan bir şey oluyor. Ee, yüzde beş ve daha fazla büyüyoruz ama enflasyon hızla düşüyor. Enflasyon bu, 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 bu sene on dört, bir dakika, iki bin yirmi birde on altı nokta iki bitecekmiş ki bu Merkez Bankası hedefinden farklı bu arada. Enteresan. Ondan sonra da e, biz üç sene yüzde beş büyüdük, beş, beş buçuk büyüdükten sonra enflasyon yedi nokta altıya düşüyor. Cari açık da öyle. Yani milli gelir oran olarak yüzde bire kadar düşüyor iki bin yirmi dört yılında. Yani ortadan kalkıyor. Bunları yapamayız. Yapamayacağımız da tarih bize söylüyor. Türkiye her büyüdüğünde muhakkak milli gelire oran olarak daha fazla cari açık üretmiştir. Sebebi de gayet basit. Bizim ihracatımızda ithal ham madde ve ara malının payı yüzde elli civarındadır. Ve bu da pek değişmedi. Savunma sanayinde bazı aşamalar yaptık. Orada iç şeyi, yerli payı yetmiş seksenlere kadar çıkarttık. Otomotivde yaptık ama nereden bakarsanız en azından enerji girdilerini düşüremiyorsunuz. Türkiye ekonomisi çok verimli çalışan bir ekonomi değil. Dolayısıyla büyümeyle birlikte cari açık geliyor. Bu iki, bu iki rakam birbiriyle tutarsız. yüzde beş büyürsünüz ama cari açıkta benim şahsi tahminime göre milli gelirin yüzde beşine varır. Ve bu ödemeler dengesi krizine eşiğindeki değerdir. yüzde altıya çıktığında genelde Türkiye ödemeler dengesi krizi yaşar. Yani Türk lirası çok hızlı bir şekilde devalüasyona tabi olur. Enflasyon da aynı şekilde arkadaşlar. Hem çok hızlı büyüyeceksiniz. Yani büyümenin bir yönü talep. Hem de bu büyüme gerçekleşirken işte size mal satan kasap, esnaf, e, süpermarket, yok e, otobayi vesaire daha düşük, yani fiyat artışlarını yavaşlatacak. Bu nasıl olabilir ki? Şu ana kadar hiç tarihimizde olmamış. Ha, bir tek şartlı olmuş. Erdem Başçı, Sayın e, Yılmaz, Durmuş Yılmaz, özür dilerim, ve Erdem Başçı döneminde evet biz yüzde on oranında cari açık, çok hızlı büyüme ve düşük enflasyonu bir arada becerdik. Nasıl becerdik?
Yurt dışından tonla para giriyordu. İşte bu Gezi'den önceki günler Türkiye'nin kredi notu üç B, yani yatırım yapılır seviyesine çekilmişti. Ee, gerçekten Dünya Bankası Türkiye'ye övgüler yağdırıyordu ve Türkiye e, gelişmekte olan ülkeler arasında en azından bölgemizde en gelişmişi, A B kapısında bir ülke olarak görülüyordu. Artık bu avantajlara sahip değiliz. Ben o zaman hatırlıyorum, senede yirmi otuz milyar dolar sıcak para ve on on iki milyar dolar da doğrudan yatırım girerdi. Bu sene doğrudan yatırımı hatırlayamıyorum ama yine yedi sekiz milyarın altında kalacak. Ee, sıcak para da e, yılın ilk altı ayında, ilk beş ayında çıkmış. Haziran'dan e, Eylül'ün ilk haftası arasındaki dönemde de sadece üç nokta üç milyar dolar para girmiş. Yani e, siz cari açığı sıcak parayla veyahut da yabancı doğrudan yatırımlarla finanse edemediğinizde o zaman tabii ki enflasyon olarak bu Türkiye'ye geri dönüyor. Neden? Çünkü sizin dışarıdan dövizle alım yaptığınız şeylerin değeri sizin dışarıya dövizle sattığınız şeylerin değerinden daha yüksek. Döviz açığı hasıl oldukça da Türk lirası değer kaybediyor ve Türk lirasının değer kaybı daima bir iki ay sonra önce üfe sonra tüfe yansıyor. Dolayısıyla arkadaşlar çok yazık. Çünkü orta vadeli program yalnız milletimize, vatandaşımıza, seçmene değil, aynı zamanda Türkiye'de artık sabit sermaye yatırımı yapmayan, birikimlerini yurt dışında tutan, yurt dışında şirketlerini kote ettiren veyahut da e, ticaret odası sicilini aldıran şirketler için e, onların tasarruflarını kullandığımız, yani Türkiye'ye para gönderen, kredi veren, tahvillerini satın alan yabancı yatırımcılar için çok önemliydi. Eğer orta vadeli program uygulanabilir olsaydı, yani gerçekçi hedefleri olsaydı veyahut da biraz önce sunduğum tabloda tutarsız görülen hedeflere erişmek için hangi yapısal reformların nasıl, ne zaman, kimin tarafından yapılacağını yazsaydı, kredibilitesi olurdu, itibarı ve güvenilirliği olurdu. Ve Türkiye'nin iş ortamı bir anda değişirdi. Siz enflasyonu iki bin yirmi dörtte yedi nokta dörde düşüreceğim diyorsunuz ama nasıl yapacağınızı bilmiyorsunuz. İşte süpermarketlere baskın yapıyorsunuz. Ama eğer bunu, ya arkadaşlar bakın ben işte gıda tedarikinde, sanayide, hizmetlerde dar boğazları kaldıracağım. Ee, iş gücü yasası ve reformunu çıkartacağım. Kıdem tazminatı sorununu halledeceğim gibi somut örneklerle ve planlarla Sayın Mehmet Durmuş'un dediği gibi arkada detaylı ve üzerine iyi çalışılmış ve birbiriyle ahenkli bir kalkınma planı üzerinden yapsaydınız ekonomide bu programa güven artardı. Ekonomide güven niçin önemli? Arkadaşlar dünyada ekonomileri ikiye ayırabiliriz. Tabii bunlar yelpazenin iki ucu. Her ülke bu yelpazenin ortasında bir yerde. Kurallarla yönetilenler.
Yani hükümet bir bütçe yaptığı zaman o bütçeye uyar. Bunun istisnası yoktur. Ve halk da o bütçeye göre kendi bütçesini, harcamalarını ayarlar. İkincisi, merkez bankaları, Fed, ben enflasyon yüzde ikinin üstüne çıkıp orada yerleşirse faiz arttıracağım diyor. Ve bunu her seferinde yapıyor. Bu yüzden de enflasyon fazla yükselmiyor. Bir de ihtiyari yönetilen, e, yani kuralsız yönetilen ekonomiler var. Burada da işte hükümet, cumhurbaşkanı veyahut da ülkenin lideri kimse o kafasına göre kararlar alıyor. Türkiye en ihtiyari, yani kuralsız yönetilen ülkelerden biri. Ama maalesef Türkiye'de iş yapanlar, iş insanları ve yurt dışından Türkiye ile iş yapanlar kural istiyorlar. Öngörülebilirlik istiyorlar. Ve en temel kuralımız da bu orta vadeli program olacaktı. Eğer bunun kural olduğunu ve devletin bütün gücüyle, bütün organlarıyla orada zikrettiği hedeflere erişeceğine, çaba göstereceğine inandırabilseydik Türkiye'nin kaderi değişirdi. Maalesef bu fırsatı kaçırdık. Ve gördüğünüz gibi halkımız yalnız ekonominin geleceğinden umutsuz değil, artık TÜİK'in yayınladığı verilere de inanmıyor. Sevgili arkadaşlar, size bir kitap takdim etmek istiyorum. Ee, ben beyefendiyi tanımıyorum ama okumaya başladım. Çok enteresan bir kitap. Düşünce Tarihi Işığında Muhasebe Felsefesi. Yani muhasebenin bir felsefesi olduğunu dahi bilmiyordum. Şimdi kitabı okumaya başladım. Bu konuda çok şey öğreniyorum. Biliyorsunuz ekonomide de muhasebe vardır. Milli gelir muhasebesi. Sayın Dursun Ali Yaz yazmış. Dursun Ali Yaz. E, kendisi akademisyen ve aynı zamanda e, S P K'dan lisansı olan bir bağımsız denetimci. Çok kariyerli bir insan. Kendisine buradan bu kitabı bana yolladığı için teşekkür ediyorum. Fasıl fasıl okumaya başladım ve gerçekten çok ilgi çekici buluyorum. En son olarak da yorumlarınızın hepsini okuyorum arkadaşlar. Evet. Ses ve ışıkta bir sorun var. Bunları çözmeye çalışıyoruz. Mesela bir arkadaşımız demiş ki eskiden bahçede yayın yapıyordunuz. Çok daha canlı ve neşeli oluyordu. Artık yapamıyorum. Bunun sebebi sitede o kadar çok gürültü var ki mikrofona giren sesleri engelleyemiyoruz. Dolayısıyla odama kapanmış kaldım. Ses konusundaki sözlerinize de tamamen hak veriyorum. Çünkü eşime dinlettim videoyu. Orada sorun şuradan kaynaklanıyor. Ben neredeyse sağırım. Dolayısıyla çok bağırarak konuşuyorum ve iyi duymuyorum. Geçen sefer yaptığım kayıtta sorun çıkmış. Bu sefer inanın elimden geleni yaptım. Ama yine de lütfen tabii ki öncelikle içeriği ama ondan sonra da teknik şartları eleştirin. E, gerekirse profesyonel bir stüdyoda çekim yapacağım. Çünkü hakikaten siz benim için çok kıymetlisiniz. E, üç yüz kırk sekiz bin takipçim olması kadar beni dünyada mutlu eden bir şey yok. Ve müşteri her zaman haklıdır. Siz her zaman haklısınız. Gereği yapılacaktır. Ve çok teşekkür ederek İstanbul'dan Allah'a ısmarladık diyorum.